Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bir alışveriş videosu paylaşıyorum. Bu sefer kumaş alışverişimden biraz daha farklı. Bu seferki konumuz klinkshop. Şöyle gördüğünüz gibi önümde bir sepet dolusu ürün var ve size bunları göstermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu bir sponsor videosu değil. Hatta şu anda bu videoyu çektiğimden Meltem Hanım'ın haberi bile yok. Evet, takdir edersiniz ki bu ürünler tanıtım amaçlı bana hediye olarak geliyorlar. Ama hiçbir zaman al işte sana şu kadar ödeme, sen benim videomu çek veya işte ben bugün bu ürünü tanıtacağım, onun videosunu çek gibi hiçbir şey olmadı. Yani genelde sponsor videolarında öyle oluyor. Bana böyle yeni ürünler çıktıkça benim ihtiyaçlarımı da sorarak ürün gönderiyorlar. Ben de canımın istediğini, o gün kullanmak istediğimi kullanıyorum. Videolardaki samimiyetimi artık anladığınızı düşünüyorum. Beni tanıdığınızı düşünüyorum. Eğriye eğri, doğruya doğru derim. Kimseden de çekinmem açıkçası. Bu ürünlerin de hani çok fazla zaten reklama ihtiyaçları yok. Zaten hani sadece olanı gösterdiğinizde bile ne kadar güzel bir sonuç olduğunu görüyorsunuz. Bunları açıklamak istedim ki hem ben videoda daha rahat olayım hem de siz daha samimi bir şekilde izleyin. Umarım da istediğim gibi olmuştur. Öncelikle birazcık Klinkshop'tan bahsetmek, ondan sonra da ürünleri göstermek istiyorum. Klinkshop'la ilk projemi yapalı tam altı ay geçmiş. Az önce ona bakmıştım ve çok şaşırdım açıkçası. Ve altı aydır da sürekli sürekli bunlardan kullandığım için altı aydır da aşırı bir şekilde Klinkshop'la alakalı sorular alıyordum. Onun için bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle klinkshop nedir? Ağır makinelere ihtiyaç duymadan sadece bir çekiç yardımıyla kıyafetlerinize bütün metal aksesuarları evde kendimiz uygulayabilmemizi sağlayan marka. Peki bu metal aksesuar dediğin nedir? Kuş gözü, çıt çıt, kumaş düğme, bebek çıt çıtı, rivet, düşünüyorum. Bunların birçok rengi, birçok boyutu hepsi mevcut. Ayrıca şu anda yeni ürünler çıkarıyorlar ve bana da geldi, göstereceğim birazdan. İnanılmaz şeyler var. Çanta yapımı için özellikle hani böyle daha çok aksesuar ağırlıklı inanılmaz güzel şeyler var. Gerçekten sürekli sürekli böyle beni çıldırtmaya devam ediyorlar. Peki bunlara nereden ulaşabiliriz? Klinkshop'un kendi web sitesi var. Oradan zaten her şeye ulaşabilirsiniz. Hepsinin fiyatına, boyutuna, kullanım alanlarına her şey var yani. Şu anda zaten ekranda sitenin adresi yazıyor. Ayrıca videonun açıklama kısmında da linkini bulabilirsiniz. Onun yanında bir de sürekli olarak böyle örnek şeyler paylaşılan, işte kuş gözüyle yapılan ilginç projeleri paylaştıkları veya işte bazen de benim videolarımı <laughs> falan da paylaşıyorlar. Ve nasıl yapıldığına dair ipuçlarını bazen paylaştıkları bir Instagram hesapları da var. Ona da göz atabilirsiniz. O da yine aynı şekilde videonun açıklamalar kısmında var. Ödeme yöntemlerini ve ürünlerin fiyatlarına hiçbir şekilde girmeyeceğim. Siteyi incelediğinizde oradan görürsünüz zaten. Yani bence böyle çok sürekli para konusu konuşmak biraz ayıp bir şey. Yani benim hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani bana sürekli ürünlerin fiyatları da soruluyor ama mesela ben bir projede onu kullandıysam o ürünü mutlaka videonun açıklamalar kısmına koyuyorum yani. Hani böyle bir sorunun cevabını beklemek yerine veya o soruyu yazmak yerine sadece bir tık yapsalar Görecekler zaten fiyatını. Ben bir de eğer böyle orada seçili bir ürünü kullandıysam orada rengini falan da yazıyorum yani. Her şeyini yazıyorum. Yani gizli saklı bir şey yapmıyorum. Ürünlerin fiyatını saklamıyorum. Böyle birkaç tane yorum gelmişti. Çok saçma gelmişti o yorumlar da bana. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bugün benim altı ay boyunca elimde olan, kullandığım, kullanmaya devam ettiğim ürünlere bakacağız. Yeni gelen ürünlere bakacağız. Daha sonraki videolarda da ayrıntılı bir şekilde, mesela diyelim ki bir videoda kuş gözünün nasıl çakıldığını bütün ayrıntılarıyla en yakın çekimden göstereceğim. Çünkü zaten ben videolarımda uzaktan çekim yaptığım için bütün proje görünsün diye tabii ki. Sonradan da kameranın açısını ayarlayayım falan filan derken çok fazla vaktim gidiyor. Uğraşamıyorum açıkçası. Zaten çok yoğun bir programım olduğu için onun için uzaktan gösteriyorum velhasıl kelam. Ve çok fazla anlaşılır olduğunu düşünmüyorum. Bununla alakalı da çok fazla soru alıyorum. Çok fazla yorum alıyorum. Biraz daha yakından çek, ayrıntılı göster gibisinden. Onun için şöyle işte bir gün kuş gözü, bir gün çıt çıt. Bunların hepsini böyle tık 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 seri haline getirmeye karar verdim. Ve bir videoda kullanırken de bu şekilde bu videolara yönlendiririm diye düşündüm. Ama bugün sadece ürünleri göstereceğim. Daha böyle özel sorular da geliyor. Mesela işte sadece çıt çıtla alakalı soru geldiğinde onun çıt çıt videosunda yanıtlamayı düşünüyorum. Aklınıza takılan şeyler olursa da bu videonun yorumlarına yazın mutlaka. Hani bu videoyla alakalıysa cevap veririm eğer cevap vermediysem. Daha özel bir şeyse de onları ben saklarım. Diğer videolarda cevaplarım. Şimdi artık ürünlere geçebiliriz. Böyle alışveriş videolarında bıdı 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 konuşmaya dalıyorum. Sonra yoruluyorum. Şimdi yoruldum. Öncelikle neyden başlayalım? Öncelikle kuş gözlerinden başlayalım. Şöyle bunu bir kenara aldım ve size kuş gözlerimi göstermek istiyorum. Klinkshop deyince aklıma benim kuş gözü geliyor. Neden diye sorarsanız ben bir tulum yapmıştım. Mango'da gördüğüm tulumu babamın eski bir gömleğinden yapmıştım. Onu yaparken bir kuş gözüne ihtiyacım vardı. Ben de bütün gün tek tek dükkanları geze geze en son bir çadırcıda yaptırabilmiştim. Ve yaparken de gerçekten benim burnumdan getirmişti amca sağ olsun. Ondan sonra o gün dedim ki benim kendime bir kuş gözü makinesi almam lazım dedim. Daha sonra Klinkshop'u keşfettim. Allah'tan almadan keşfettim ve hiç de gerek olmadığını anladım. Onun için bence en özel şey kesinlikle kuş gözü. Yani benim gönlümde çok farklı bir yeri vardır kendilerinin. Şöyle gördüğünüz gibi boyut boyut renk renk kuş gözlerim var. Renklileri olsun, gümüşleri olsun, altın sarıları olsun. Çok seviyorum yani gerçekten kuş gözü kullanmayı ve birçok projemde de görmüşsünüzdür zaten. Bu kuş gözünü nasıl çaktığımı anlatırken zaten bunların hepsini ayrı ayrı nerelerde kullanıldığını tekrar tekrar söyleyeceğim. Onun için şimdi çok fazla girmiyorum ve bunları kaldırıyorum. Daha sonra böyle yayla çıt çıtlarım var. Çıt çıt kelimesi inanılmaz zor ve ben bunu sürekli kullanmak zorundayım. Bunlar yayla çıt çıtlar. Yine boyutları on milimetre, on iki buçuk milimetre ve on beş milimetre olanlar. Şunların ikisi kalıplı paket. Bu yedek paket. Aslında bu gelirken içinde şunlar yoktu. Ben daha önceden bu mavilerden Şöyle alayım da. Ben daha önce bu mavilerden on beş milimetrelik kullanmıştım ve elimde bu kalıplardan vardı. Daha sonra tekrardan bu çıt çıtlara ihtiyacım oldu ve tekrardan gidip bu mavi paketi almak yerine kalıplı olduğu için biraz daha pahalıya geliyor adet fiyatı olarak. Bu yedek paketi aldım. İçinde de gerçekten çok fazla var. Kaç tane var? yüz, yüzlü setmiş gördüğünüz gibi bayağı bir çok yani bu setten aldım. Ve kalıplarını da şöyle diğerlerine karışmasın diye yanına koyuyorum. Siz de bu setlerden alıp kullandıktan sonra kalıplarını asla atmayın. Çünkü çok işe yarıyorlar ve kalıplar hiçbir şekilde yıpranmıyorlar, eskimiyorlar. Yani her türlü kullanırsınız. Çıt çıtlarım da bu kadar. Yine aynı şekilde boyutlarını ayrıntılı olarak diğer videolarda göstereceğim. Daha sonra yine şöyle bir çıt çıt setim daha var. Bu tırnaklı bebe çıt çıtı, yani gömlek çıt çıtı olarak geçiyor. Bunu daha önce bir kot gömlek videomda göstermiştim zaten. Oldukça güzel, şık duran bir şey. Bunun içinde üç farklı kapak modeli var. Yani üç farklı çıt çıt almış gibi düşünün. Şöyle içi boş olan, ben zaten kot gömleğimde bunu kullanmıştım. İçinde taş olan, yani sedefli olan çıt çıt ve bir de direkt düz kapak olan var. Gerçekten üçü de çok güzel görünüyor bence. Şunu zaten tekstilde çok kullanıyorlar. Kot gömlek ve kot elbiselerde aşinasınızdır. Şu çok orijinal bir şey bence. Bu da zaten çok şirin görünüyor. Yani bu seti aldığınızda sanki üç farklı çıt çıt almış gibisiniz. Ben bunu kullanmayı çok seviyorum. Çünkü şu kalıplar falan çok hoşuma gidiyor. Daha düzenli ve daha kolay kullanımlı. Ve çıt çıtın kendisi de çok şık görünüyor zaten. Yani severek kullanıyorum. Bunlara da kıyamıyorum gerçekten. Bunu da bir kenara alıyorum. Ve size hiç göstermediğim bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Darararım. Bunu kullanmak henüz daha nasip olmadı. Bu kumaş düğme yapım seti. Bende sadece bir boyu var ve bu sanırım en küçük boyu. Gelinliklerde ve şifon bluzlarda falan kullanılmaya uygun. Bununla alakalı çok bir fikrim yoktu açıkçası. Hani ne yapsam, çok ufak olduğu için ne yapacağımı çok fazla bilemiyordum. Ama son zamanlarda aklıma bir şey geldi ve yakın bir zamanda gelir diye düşünüyorum. Çok tatlı bir fikrim var. Bunun içerisinden de şöyle düğme kapakları, alt plastikleri ve çakım aparatları çıkıyor. Bunu da nasıl yaptığımın ayrıntılı videosu gelecek. Oldukça güzel yani. Şurada örneği göstereyim istiyorsanız, daha önce duymamış olabilirsiniz. Kumaş düğme nedir diye. Şöyle penyecilerde zaten yapıyorlar bunu. Nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama bir düğmeyi kumaşla kaplıyorsunuz. Kendi kullandığınız kumaşla ve bir düğme elde ediyorsunuz yani. <laughs> Kıyafetinizle uyumlu düğme oluyor. Oldukça güzel gerçekten. Benim çok hoşuma gidiyor ama bir türlü kullanamadım. Orası ayrı. Şimdi bunu da bir kenara aldım ve en sevdiğim diğer bir üründen bahsetmek istiyorum. Kot düğmeleri. Kot düğmeleri bende çok fazla var. Şöyle göstereyim.
Çünkü zaten beni artık tanıyorsunuz. Kot hastalığım var benim. Çok seviyorum kotlarla alakalı bir şeyler giymeyi, yapmayı. İnanılmaz çok seviyorum. Şöyle küçük küçük paketlerde ve bir tane de aparatlı olarak paketim var. Bu aparatlı paketim yirmi milimetre ama ben bunun içindeki aparatı hepsine kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi daha e, küçük olanları var, düz olanlar var. Mesela böyle çapa desenli var. Yine aynı şekilde bunun grisi var. Bu biraz daha şey gibi, kahverengiye çalıyor gibi. Şöyle minik bir tam kot ceket düğmelik tarzda var. Çok tatlı çiçekli var. Gördüğünüz gibi. Bu da gösterdim. Şöyle tekrardan daha büyük çiçekli olan bir kot düğmem var. Bu da az öncekinin aynısı. Biraz daha farklı desenli olan var. Bunu da böyle siyah kot cekete çok yakışacağını düşünüyorum. Ve bir tane de çok tatlı, yine çiçekli, tam böyle çocuk kıyafeti için uygun olabilecek bir düğmem var. Gösterebildim mi? Şundan gösterdim galiba. Oldukça tatlı yani. Böyle desenlerim var. Farklı farklı boyutlar var. Kot düğmelerini çakmak inanılmaz kolay gerçekten. Çok hoşuma gidiyor. Ve böyle tık diye bitiyor hemen. Bunlar da bu şekildeydi. Ve daha sonra şöyle iki boy, iki renk rivetim var. Bir tanesi gümüş yedi milimetrelik, bir tanesi dokuz milimetrelik. Ee, bu hangi renk? Böyle koyu bir gri kahverengi arasında bir renk. Bunlar da oldukça çok işe yarıyor. Bir videomda göstermiştim. Sadece onu da süs amaçlı kullanmıştım. Tavşan sweatshirt yaptığımda. Ama aslında çok farklı kullanım alanları var. Hatta ben bunu yeni açtım ve bir tane çantamın sapı kopmuştu. Onu tamir ettim. Bu kemerlerde, çantalarda, ayakkabılarda kullanılan bu zımbalama işlemini yapılan işe yarıyor bu aslında. Yapımı da gerçekten çok basit. Hani kullanım açısından çok aşırı rahat bir şey. Daha önce bunların tam kullanım alanlarını araştırmadığım için kendime kızıyorum açıkçası. Ama yakın bir zamanda bunlar da gelecek. Bunları da bir kenara aldım. Ve şöyle size düğmelerimi göstereyim. Öncelikle şöyle blazer ceket düğmelerimi göstereyim. Bunlardan daha da var. Şöyle bu yedek paketimin içine koymuştum. İki farklı model daha vardı. Şöyle bir şey. Kamera netle. Bunun büyük boyutunu annem ablama bir tane kazak örmüştü. Ona kullandı. Ve şunun da büyük boyutunu ben nevresim takımıma kullandım. Oldukça güzel düğmeler. Küçüklerini de buraya koydum. Çünkü bunlar sığmıyorlar gerçekten artık. Şöyle onu bir kenara aldıktan sonra bunlar da elimde olan parçalar. Şöyle on beş ve yirmi olarak iki farklı boyutu var. Bu arada bunu <laughs> ters koymuşlar.
Yukarıdakiler büyük ya da bilerek öyle koymuşlardır, bilmiyorum. Yani iki farklı boyutu var. Metal düğme, sadece blazer ceket gibisinden düşünmeyin. Metal düğme metal düğmedir. Ama özellikle bu modeller tam yani blazer ceket modasına uygun olduğunu düşünüyorum. Oldukça hoşlar yani. Bir tane de şöyle gömlek düğmem var. Yani bu tarz şeyler bile var. Dikme çıtçıtlar da var mesela Klinkshop'ta. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz bence. Oldukça güzel yani. Bunları da şöyle bir kenara alıyorum. Ve yeni ürünlere geçiyoruz. Hazır mısınız? O kadar çok yeni ürün var ki. O kadar güzel şeyler var ki. İnanamayacaksınız. Bunları ben zaten Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Yeni hikaye attım bunlar yeni geldiğinde. İnanılmaz çok şaşırmıştım ve çok hoşuma gitmişti. Şöyle bunlardan bahsedeyim birazcık. Bunlar daha çok çanta yapımı için, yani çantaya yönelik, işte daha çok aksesuarlara yönelik parçalar. Ama bence giyimde de çok rahatlıkla kullanılabilir. Öncelikle şunlardan bahsedeyim. Bunlar bağ ucu. Ee, yani bu hani düğüm attığımızda düğümü içeriye saklayacağımız metal parçalar. Böyle bir kare şeklinde olanı var. İnanılmaz şık duruyor. Ve bir de çan şeklinde olanı var. Bu da çok spor görünüyor gerçekten. Bunları da çok güzel çanta projelerim var. Onları da kullanmayı düşünüyorum. Zaten bu ürünlere baktıkça insanın sürekli aklına yeni bir fikir geliyor yani. İster istemez geliyor. Şöyle çanta ayarlı tokası var. Hani bu çantaların e, kulplarını ayarlamamızı sağlayan ürünler var ya, işte onlar tam olarak bu. İki tane var paketin içerisinde ve bunun paketleri çok narin böyle. Bunların bütün hepsinin paketleri böyle. Oldukça işe yarar. Hiçbir yerde satın almak için bulamayacağınız ürün. Daha sonra şunları göstereyim. Bunlar kalpli düğme. Bir tanesi şu bombeli, şu da bombesiz. İnanılmaz tatlı duruyor. Bunlar da metal. Bunu ben kendi kıyafetime kullanmaya gerçekten kıyamam yani. Bir çocuğa falan hediye yapacağımda kullanmak için saklayacağım. Çünkü aşırı tatlı görünüyorlar. Böyle minicikler. Özellikle şu bombeli olanlara ben bayıldım. Daha sonra şöyle kancalarımız var. Çantamızın ucuna taktığımız kancalar var ya, onlardan. Yine aynı şekilde çanta yapımı için. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle çanta tokası var. Başka bir boyutu daha vardı sanki bunun. Bir saniye. Ha yok. Kare olarak iki farklı boyut varmış. Küçük ve büyük olarak. Bu çantaların e, saplarının çantalarla birleştirdiği yerde olan bu metal parçalardan küçük ve büyük boyutu var. Oldukça güzel boyutlarda gerçekten. Bunları da sabırsızlıkla kullanmayı bekliyorum. Çanta sapı demişken şunları da göstereyim. Bu D şeklinde olanları var. Aynı işe yarıyorlar az önce gösterdiklerime, sadece D şeklindeler ve renkleri de farklı. Oldukça şık görünüyorlar bunlar da bence.
Şöyle metal halkalarım var. Bunları her yerde kullanabilirsiniz. Benim hatta şu boy için aklıma şey geldi. Bunun arasından kumaş geçirip böyle sıkıştırmalı kemer yapmak geldi. Ve çok mantıklı olur bence. Bunlardan da olur aynı şekilde. Ama şunun boyutu benim kemerlerime daha uygun. Yani benim kullanmayı sevdiğim kemer boyutuna daha uygun olur diye düşünüyorum. Bunları da yine çantaların saplarında, işte ön kısımlarında, tutacak yerlerinde hepsinde kullanabilirsiniz. Oldukça hoş parçalar. Şöyle bir tane salopet tokası var. Bunun aslında bir de büyük boyu vardı. Bu küçük boyu ve ben büyük boyunu kullandım. Bu da böyle ufak bir spoiler olsun. Belki cuma günü bir salopet videosu gelir. Kim bilir acaba? <laughs> Böyle salopet tokası geldi. Salopet tokası da gerçekten bulunması imkansız bir şey. Çünkü ben çok aradım, çok aradım. Aradığım şey de tabii ki Klinkshop'ta bulabildim yani sonuç olarak. İnanılmaz hoşlar. Tam böyle kıyafetinizi fabrikasyon gösterecek bir parça. Gördüğümde çok şaşırdım. Burada ürünlerim var. Bu çanta ayağı. Hani bu çantaların altında yukarıda dursun diye böyle metal parçalar oluyor ya. İşte bunlar tam olarak o. Yani dedim ki bunu da mı yaptınız ya? Bunu da mı yaptınız? Nasıl aklınıza geldi? Hani direkt bunu söyledim yani. İnanılmaz hoş. Bunları da kullanmak için sabırsızlanıyorum. Nasıl kullanıldığını da çok merak ediyorum. Sanırım şuradaki metallerini ikiye ayırıp kullanacağım. Bakalım yaparken göreceğiz. Daha sonra şöyle kemer tokası var. Bunu da çantaların önünü birleştirmek için işte çıt çıt falan yerine kullanabilirim diye düşünüyorum. Oldukça güzel görünüyor bu da. Hatta bunu kullanırken şu küçük kuş gözlerimi de kullanırım ki kemer deliği direkt böyle derinin üzerinde delik olarak değil daha şık görünür diye düşündüm. Şöyle iki tane sıkıştırma şeysi var. Bunun adını bilmiyorum açıkçası. Bu ipleri sıkıştırdığımız büzgülü çantalarda falan kullandığımız ürünler bunlar. İki farklı rengi var. Tipleri gerçekten çok komik ve tatlılar. Beni benden alıyorlar şu anda. Bunlar da bu şekilde yani işe yarayacak parçalar. Ve bir de şöyle süslerim var. Süsler çok fazla ellerinde olmadıkları için gelmemiş bana ama bunlar da yeter, gerçekten çok tatlılar. Şöyle topçuk var gördüğünüz gibi. Bunu da sadece çanta olarak düşünmeyin. Her şeyi süsleyebilirsiniz bununla. Aşırı tatlı görünüyor ve minnacık. Güzel detayları sevenler için hoş olur. Ve bir de şöyle taşlı çiçek var. Altın sarısı ve üzerinde böyle minicik bir taş var. İnanılmaz güzel. Ben bunlardan küpe yapmayı düşünüyorum. Hiçbir yere kullanmam. Aşırı güzel. Ve benim Klinkshop malzemelerim bu kadardı. Meltem Hanım'a çok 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 teşekkür ediyorum. Hem bunlar için hem de gerçekten böyle güzel ürünleri bize ulaştırdığı için. Diğer videoda kuş gözünü ayrıntılı bir şekilde nasıl çaktığımı anlatmayı düşünüyorum. Onunla alakalı sorularınız varsa da mutlaka aşağıya yorumlara yazın. Şimdi daha fazla uzatmak istemiyorum ve videoyu kapatıyorum. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.